Efendim deprem kabini nokta net'ten herkese e, merhabalar. Ülke olarak yaşamış olduğumuz deprem gerçeğinde bizler de ekranları başındaki e, siz e, sevenlerimiz için, e, insanlık için ne yapabiliriz diye araştırmamızı yaptık ve yollarımız Kemal Erdoğan'la e, kesişti. Kemal Bey bir deprem kabini e, imalatı yaptı. İnsan sağlığında bu olası bir depremde e, insanlarımızın ölmemesi, çocuklarımızın ölmemesi için her evde bir deprem kabini olması gerektiğini düşünmüşler ve imalatını da yapmışlar. Şimdi ekranda zaten e, deprem kabinimizi görüyorsunuz ama ben öncelikle sevgili Kemal Bey'e e, üretimini yapmış oldu, tasarlamasını yapmış oldu. Bu deprem kabiniyle ilgili e, birkaç soru sormak istiyorum. E, sevgili Kemal Bey, nasılsınız?
Sağ olun, teşekkürler, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Bize deprem kabininizi anlatır mısınız?
Tabii ki e, deprem kabini bizim daha önceki depremlerde yola çıkarak tasarlamış olduğumuz bir e, ürün. Yeni ürettiğimiz bir ürün değil. Bunun çalışmalarını iki yıldır biz sürdürüyoruz. E, tamamen çelik yapıdan oluşan, e, binalar yıkıldığı zaman yıkılmayacak bir ürün. E, içerisi komple izole edilmiş. Dış tarafı e, çocukların yatabileceği oyun alanı, e, bütün evlerde kullanılabilecek bir ürün.
Peki insanlar e, yani evin her köşesine bu deprem kabinini e, koyabilecek mi ya da sizlerin uygun gördüğü köşelerde mi montajı e, sağlanmaktadır?
Tabii ki asıl amaç e, çocukların yatak alanında e, yatak kısmını kaldırıp deprem kabinini yatak alanı olarak kullanabiliyoruz.
Hı hı.
E, evin içindeki konumunu biz belirliyoruz. Koyulması gereken alanı onları biz belirliyoruz.
Peki e, bu ürünler kaç günde üretilen ürünlerdir?
Ürün bir hafta on gün içerisinde üretilebiliyor, siparişe bağlı. E, bir hafta on gün sonra da tarafımızdan gidip evlere kurulum yapılıyor.
Deprem sonrası çıkış alanları var mıdır?
Burası çok önemli.
Hı hı.
E, bu deprem kabininin genel yapısı, iç yapısı e, süngerden oluşuyor. Bu sünger alanları parçalayıp çelik aksamın arasındaki boşluklardan e, dış taraftaki ahşabı kırarak dışarı çıkabiliyorlar. Yani boşluk görülebildiği her tarafından, yani dört tarafından da çıkış yapılabiliyor.
Peki bu malzememiz neden yapılma?
Yük taşıyabilen S T elli iki çelikten üretiliyor bu.
Hı hı.
E, bu ağ olarak üretiliyor. Yani dış katmanı gayet sağlam. sekiz milim bir çelikten oluşuyor. Bunu profillerle destekleyip o şekilde üretiyoruz.
sekiz milim bir malzeme Çelik bir malzeme, profillerle de desteklenmiş bir malzeme.
Evet. Tabii ki.
Yani e, sizlerin de uygun gördüğü köşeye konması durumunda deprem anında e, içerisindeki insanlar deprem kabini ters dönse de hiçbir şekilde e, zarar görmeyecek.
Kesinlikle.
E, deprem bitiminde de zaten içerisinden kolaylıkla çıkabileceği e, bir üründür. Doğru mudur? Peki bu e, deprem kabinin içerisinde neler var?
Kesinlikle.
Yani e, insanlar atıyorum deprem anında deprem bitti ve bir ışık gördüler. Bu e, ışıktan çıkabilmesi için herhangi bir e, takım taklavat ya da herhangi bir ekipman mevcut mudur bunların içerisinde?
Kesinlikle mevcuttur. Ee, tabii ki iç yapının alt tarafındaki süngerlerden e, kaldırdığımız zaman alttaki malzemeye ulaşabiliyoruz.
Bize içinde anlatır mısınız biraz?
İçerisinde bizim e, krakerimiz, işte konservelerimiz, çekicimiz, murcumuz, el fenerimiz hepsi mevcut. Onları kullanıp e, oradan süngerleri parçalayıp çıkış alanlarına çıkış yapabiliriz.
Depremi hisseden bir e, mekanizma var mıdır? Bu alarm ya da uyarıcı herhangi bir e, özelliği var mı?
Var. E, evlere biz titreşime duyarlı sensörden e, bir alarm kuruyoruz. Bu alarm da evdeki lambalara bağlanıyor.
Hı hı.
Deprem anında üç şiddetinde, üç buçuk şiddetinde bir deprem olduğu zaman alarm devreye giriyor ve evdeki lambalar yanma suretiyle insanlar erken uyarılmış oluyor. Deprem kabininin varlığı da e, insanların girebileceği bir alanı zaten göstermiş oluyor.
Deprem kabini e, nokta net'ten deprem kabini, yani sizlerden bir deprem kabini sahip oldu kişi illaki ev sahibi mi olması lazım? Yani mesela kiracı kendi yaşam alanının içerisinde koydu ama adres değişikliğinde nasıl yardımcı olursunuz?
Adres değişikliğinde bize başvuruyorlar.
Evet.
Ekiplerimizi gönderiyoruz. Bunu bir mobilya gibi söküyorlar, parçalıyorlar. Yeni bir adrese montajı yapılıyor.
Ya da diğer deprem kabini için üretilmiş ürünlerden bizim deprem kabinimizi e, ayıran özellik nedir? En büyük özelliği?
Diğer yapılan sistemlerin e, hiçbirisinde bir Ar-Ge çalışması yapılmamış, e, insan sağlığı göz önünde düşünülmemiş e, ve içerideki yapı insanlara zarar verebilecek bir yapı.
Düşünülmemiş. Hı hı.
E, insanlara çarpabilecek raflar var, koltuklar var, oturma yerleri var.
Evet.
Bizde bunlar mevcut değil. Tamamen izole edilmiş bir durumda.
O zaman şöyle yapalım. Ee, ekranları başındaki bütün e, bizleri şu anda izleyen herkesi bir deprem kabini e, sahibi olmaya teşvik etmiş olalım ve müteahhitlerimizi de güzel bir çağrıda bulunmuş olalım bu vesileyle. Lütfen yaptığınız bütün binalarda e, deprem kabinini sizler de e, şart koşun ve her dairede en azından yapılacak olan yeni dairelerde bir deprem kabini e, kesinlikle olsun.